Adı Ferah Nefes. iki bin yirmi dört yılının doksan üçüncü tayı. Doğum tarihi yirmi dört Mart iki bin yirmi dört. Babası Madrabaz, annesi Sondal. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk beş santimetre, göğüs çevresi yüz altmış beş santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında kır dişi tay olup elli yedi, İtaatsiz, Kır Müjde ve Genç Sevda isimli taylarla babadan, Son Yağız isimli tayla anadan kardeştir.